Arkadaşlar Brawl Stars kanalı açtım. Lütfen şu kardeşinize bir destek olun. Şu kardeşinize bir destek olun. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ya baba Saber'ın ama adına bakar mısın ya? Şimdi bu adama karşı ben nasıl galibiyet alacağım? Saber'a karşı işimiz zor olabilir ama baba çoğu affetmez diyorum. Baba çoğu affetmez. Elması bekliyorum, belli olsun.
Tamam kardeşim.
Adam oyunda ghostlamış. <laughs> Loz aldırma. <laughs> Sakın. Sakın. Adam gibi oyununu oyna. Saldır. Bu ne oğlum? Tamam. Eline sağlık. Elinize sağlık.
Elinize vereyim o zaman.
Kanka o slow ne ya? Kanka bunun skill'leri mi değişti ya? Q'su stun atmıyor mu oğlum bunun? Buna ne oldu oğlum? Baba bu çara ne olmuş lan?
Baba sana ne olmuş baba?
Amigo'tu dağıttım mı? <laughs> Dağıtmadım oğlum. Kanka çok hasar vuruyor. Vuramıyorum buna ya.
Çok zor ya.
Ananız ışınlandı orospu. Abi bugün küçük gözüküyorsun düne göre. He zayıfladım. Bu adam nerede baba? Ulti atacak. Nasıl bana geldi o skill ya? Kes bunu. Aman bu kadar baba ya.
Çok kolay ya.
Saber nerede?
Baba Saber nerede baba? Yukarıda. Bunu alalım hemen seri cidden aşko. Base'imizi atalım. Silvan'a bitti. Onu ben keserim. O buraya gelecek. Oy, ne vurdu lan?
Helal olsun ulan.
Bu minyonla iki tane kuleye vursak bu minyon tek başına kuleyi açar kardeş. Kuleye hemencecik açalım aşko. Minyonun önünden aldık mı? Olay tamam. Kanka bizim takım yargılıyor ya. Çok güzel. Çok güzel. O da öldü. E baba bizim takım Yargıtay gibi maşallah.
Biliyoruz oğlum.
Oy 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 tek attı lan. W'mu vuruyordum tam. Evet MS biraz yüksek, 32 MS. Biz bilirsiniz normalde 3 MS'te falan oynuyorduk ama İstanbul'dan İzmir'e tanıştırdıktan sonra MS farkını siz de görüyorsunuz.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Lan. Vursan oğlum bir tane daha ona. Hayatını kurtardım.
Eyvallah kanka.
Tık. Ot ulti. Korku ona yeter dostum. Oğlum 34 MS'im var şakasız bu arada. Oha. Oğlum ne oluyor? Ben kimden hasar yedim bu kadar ya? W'm da yok ki.
Abi
Öldü.
Topla beraber ilerliyorlar, oradaki çalı dolu. Aha midden biter ha. W at üstüme koç. Oğlum ne oluyor? Hı. Kanka ne oluyoruz, ne oluyoruz baba? Ben desteğe Flash'la beraber üzerine doğru uçacağım. Saber ölü şu anda. Arkadan gireceğim onu.
Arkadan vurdu.
Bu gitti. Tamam. Midden biter. Kanka MS çok yüksek ya. Bir iki saniye geç algılıyor oyun.
Konuş artık.
E baba güzel ya. Ben Cure. Aleykümselam Cure. Lan benim üyelik gitmiş kardeşim, hemen satın alıyorsun üyeliğini. Hemen satın alıyorsun. Ya da bir kişi 10 üyelik gönderiyor. Sana geliyor hemen.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
Karşı takım neyle karşılaşacağını bilmiyor. Yazık olacak. <laughs> Aynen öyle.
Afiyet olsun paşam.
Abi o ne?
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi saçma salak ölmeler her zaman başımdan eksik olmuyor ya. Gerçekten. Takımımda Hanabi var her zaman gibi. Ne dediniz o işi? Chatting ya Streise. Abi Hanabi'ler nedense Hanabi'lere karşı bir duruşum var. Neden Hanabi'yi sevmiyorsun? Çünkü o takımıma gelen bütün Hanabi'ler salak olduğundan dolayı. Bu Hanabi gıcıklığını Hanabi almış. Yayını izliyormuş kardeşim benim. İnşallah bu şeye karşı tutumumu değiştirir. Hadi bakalım.
Bakacağız sonuca.
Ben destekçi Hasan'ım, unuttun mu?
He. <laughs> Hatırladım ya.
Hangi Hasan? Göte basan.
Yok da abicim be.
Hiç şeye girmeyeceğim abi. Direkt parlak zırh çıkacağım. Ama bir şey içinde çıkayım mı?
Beni keser kanka ya. Buna kemer çıkıyorlar mı?
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Her boka kemer çıkıyorlar zaten. Ya sikerim ama seni ha.
Bir düşmanı katlettin.
Ya kanka o nasıl bir şans?
Düşman kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katletti.
Bu da mal a**ayım. Ölmeye yani ölmeyi bayılmak zannediyor.
Düşman kendini aştı. Buraya kadar.
Kemer çıkıyorlar mı chat buna ya? Ben çıkacağım çıkmıyorlarsa da.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Orman amblemim olsaydı keşke daha hızlı şey yapardım, kasılırdım da. Orman amblemimin olması kötü oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Yiyeyim her boku yiyeyim ama kanka, tamam mı?
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. 2'de 2.
Her boku yiyeyim ama. Kemer üstüne bir tane parlak zırh yapsak yeterli. Sonrasını hasar kasarız. Oldu bitti, hayırlı olsun. Harley'den tek yiyeceğim büyük ihtimal oyunun başından sonuna kadar. Hiç fanteziye gerek yok. Parlak çıkalım.
Takımın bir kule yıktı.
Oy çok vurdu. Hadi Belerik, yaptın şovunu, yapamadın şovunu. Baby Su. Sasın pençesi al, çok iyi can çalıyor. Harbi mi lan? Abi karşıma bir tane alucard gelmişti birkaç ay önce. Abi lavuğun Alucard'ı ölmüyor. Yok yok yok, pardon pardon pardon. O çocuğu arkadaş ekledim. Karşımda oynamıştı galiba ya da takımımda mı oynamıştı? Çocuk kendi başına tek başına maç taşıdı. Çocuğun nicki de Kastamonu ayısı. Kanka bir Alucard oynuyor. Tanıyan var mı chatte? Kanka dehşet bir şey ya. O çocuğun bu ilini bir alayım bakayım.
Seri katile bağladı.
Ulti atma.
Düşman kana doymuyor.
Bu kim?
Kana susamış.
Ananın hayır. Elmas vermesen bu kadar tryhard oynamazsın harbi mi? <laughs> Bana acilen berber lazım ya. Kendi berberimi artık aldatmak zorundayım. İstanbul'da kaldı. Lise hatta ortaokul son sınıftan itibaren
Great leap forward often requires taking two steps back.
aynı kişiye her zaman tıraş oldum. Ve ondan sonra artık başka bir kişiye tıraş olmanın vakti geldi agalar.
I will do what I must.
Bu durum üzücü. Bir ayrılık. Erkekler bir de sadık değil derler. Bizim o sırada berberlerimize sadıklık seviyesi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gives me power.
Bir düşmanı katlettin.
Adam ne varsa attı amına. Tek yersin yapma oğlum, adam İstanbul'da ne yapayım şimdi? Tıraş olmak için İstanbul'a mı gideyim sürekli? Burada da artık bir tane berber bulmak lazım. Orada fiyatları ne kadar?
Now, let's get a move on.
Kanka hiç gitmedim bilmiyorum.
We've got a battle to win here.
Ama İstanbul'dakine 400 lira mı 300 lira mı ne veriyordum? 400'lü galiba.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Yapma be, tek atamadım.
Hazır değil.
400 kanka burada 200'e fıstık gibi. Suriyeli mi kesiyor saçları? Kanka şu an en ucuz yerler 300-350'den tıraş etmiyor mu ya?
Katledildi.
Abi İstanbul'da farklıdır. Şehirden şehire değişir.
2'de 2.
Köyde tıraş olursan 100 liraya 50 liraya tıraş ediyorlardır. Yani şehirden şehire değişiklik gösterebilir canım.
Very impressive.
Saldır!
Force gives me power.
Düşman katledildi. 2'de 2.
O ne a**ına koyayım ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Kanka o nasıl o kadar vurabildi bana 2 saniyede ya? Mardin'de köyde 70 lira. İşte dediğim gibi abi şehirden bölgeden bölgeye göre tıraş olma fiyatlarınız değişebilir.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
İstanbul'da ortalama bir yerde 350-400 liraya tıraş ediyorlar. Abi kiraya göre.
Very impressive.
Her şey kiraya göre.
Üst kuleniz saldırı altında.
Hello there.
Bir düşmanı katlettin.
Ben şu yine bir vs 1 atayım bakayım ne oluyor.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında.
I have the high ground.
Bir düşmanı katlettin.
Ya yine kesiyorum da böyle beklediğim can çalma çıkmıyor kanka ya.
Tamam kardeşim.
Ne çıkınca böyle deli gibi can çalıyor. Kanat çıkmam lazım galiba. İkinci baltayı sat oğlum. Bir de üstüne kanat yapıştır. Buradan birisi gelecek burayı ittirmeye. Gelmeyecek artık. Bir de sal. Yok ya. Harley için diyorsun biliyorum ama. Yok mu 5 vs 1'imiz?
Geri çekil.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Bunun bayrağı nere abi?
This is going to be easy.
Oo! Oo! Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş vana borusu görüyorum hocam. Aa. Sarışınlar bende var. Kanka beni satma olur mu?
Force gives me power.
Düşman katledildi.
There's too much at stake here.
Ananın.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Buraya kadar.
Force gives me power.
Ananı.
Hay anasını satayım ya.
Buraya kadar.
Keşke Q atsaydım. Q'yu ölürdü büyük ihtimal ya. Ultinin hasarı yok ya. Ulti çok vurmuyor kanka ya. Bitirir diye düşünüyorum. Ana bir can çalacak şimdi minyonlardan. Evet, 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 evet. Vur sektir ona, sektir ona. Evet. Tam Q'nu bas, Aegis'ini bas, kuleye vur. Evet, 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 evet. Busun, busun. 1 milyon dalgası daha geliyor. Bitiremediniz değil mi? Hiç bitirebilir misiniz? Kuleye vur lan. Vur lan kuleye. Adamsın lan. Vur lan kuleye. Milyonlar vurdu bitirdi. Allah'ım inanamıyorum bak. Elmas çekilişi kaybedince elmas çekilişi yapıyor olmasam bu maçı yemin ediyorum kaybederdik ya. Bak samimi söylüyorum kaybederdik ya. Abi gene loz almadım. Oğlum ne oluyor? Berat bugün telefonunu kırmış.